bin seksen yedi. Tekamül merhaleleri, tesir alanları. Bedeni ele alınız. O yan yana dizili elektron ve atomlardan oluşmuştur. Yan yana dizili elektron ve atomlar da tıpkı bağlı bulundukları beden gibi üç hassaya sahip varlıklardır. Her zerre güneşin sahip bulunduğu özellikleri içerir. En ufak maddi bir varlıkla en büyük maddi varlık arasındaki tek fark tesir alanıdır. Büyük maddi varlık demek, tesir alanı geniş varlık demektir. Küçük varlıklarsa tesir alanları ufak olan varlıklardır. Varlıkların tesir alanlarının çekirdekleri o varlıkların tesirlerinin en yoğun bulunduğu yerlerdir ki bu insanlarda beden, ağaçlarda gövdedir. Bir gövdenin maddi ölçülerle izah olunabilen büyüklüğü o varlığın tesir alanının kesin ifadesi değildir. Karınca çınar ağacından çok küçüktür. Milyonlarca karınca bir araya gelse bir çınar ağacının gövde yüzeyini örtemez. Fakat ufacık bir karınca en geniş gövdeli çınardan daha geniş tesir alanına sahiptir. Fakat o, otomatik olarak tesirlerini icra eden bir tesir alanıdır. Şu halde tesir alanlarını çeşitli açılardan tetkik etmek icap etmektedir. Varlıkların esasının üç esas değer olduğunu biliyoruz. Varlıklar tekamül ettikçe ihtiva ettikleri bu üç değerde artma hasıl olur. Bu artış o varlığın ihtiva ettiği değerler arasındaki oranın daimi olarak değişmesini sağlar. bir. En geri varlıklarda üç değerden en fazla tezahür eden idareci değerdir. Varlıklardaki idareci değer mutlak nizam esaslarına uygun olarak otomatik irtibat ve yardımlar kurularak varlığın robot bir varlık halinde var olmasını sağlar. Bu gibi varlıklara örnek olarak kaba maddeleri, cansız denen şeyleri gösterebiliriz. iki. Otomatik yardımlarla irtibat kurarak ve bu yardımlardan yararlanarak gittikçe tesir alanlarını ve değerlerini artıran varlıklar tesir alanlarında otomatik olarak gelişirler. Yine otomatik yardımlarla dış ortamdan bedenlerine dahil ettikleri maddelerle biyolojik gelişme imkanı bulurlar. Bunlar ilkel canlılardır ki aralarında birçok sınıflara ayrılabilir. Bitkileri bunlara örnek olarak gösterebiliriz. üç. Tekamül ederek kendi iradeleriyle de bir şeyler yapabilen varlıklardan dünyada yaşayanlar genellikle hareket edebilme imkanlarına malik olan varlıklardır. Bunlara hayvanlar denilmektedir. Bütün bu varlıklar kendi aralarında birçok sınıflara ayrılarak tetkik edilebilir.
Burada bir nokta dikkati çekebilir. Başlangıçta bütün varlıklar aynı imkanlarla ve otomatik yardımlarla tekamül ederken, acaba neden bir kısım varlıklar bu otomatik yardımlardan diğerlerinden daha fazla yararlanarak iradelerini kullanacak aşamaya yükselebilmektedir? Bu hal tamamen bir görünüşten ibarettir. Madde tesirleri altında yapılan akıl yürütmelerle vaziyet bu şekilde gözükebilir. Bunun izahı şöyledir. bir. Her varlık üç değer ihtiva eder. iki. Varlıklar A. Otomatik yardımlarla B. İradelerini değerleri oranında kullanarak C. Şuurla tekamül ederler. Şuur safhasına erişebilmiş varlıkların tesir alanlarında bütün bu tekamül aşamalarını bulmak mümkündür. Mesela atom bir varlıktır. Otomatik olarak hareket eder. Bir atom tek başına düşünülürse o, tekamülün otomatik safhasındaki bir varlığıdır. Bir insanın yapısı, bedeni atomlardan oluşmuştur. Fakat insanlar sadece otomatik yardımlarla değil, iradeleri ve şuurlarıyla da tekamül etmektedir. Şu halde atomlardan hasıl olan bedenin sahibinin o bedendeki atomlardan daha başka türlü düşünülmesi gerekir. Bir insanın değeri tesir alanındaki en basit varlıkların değerine eşittir. Fakat bu sonuca iki artı üç eşittir beş tarzında erişilemez. Çünkü bir insanın tesir alanının değeri mutlak tekamül esaslarına uygun olarak daima değişmektedir. Bu hal daimi harekette olan bir şeye de benzetilebilir. Acaba bu değişiklikler hangi esaslara göre olabilmektedir? Bunu anlayabilmek için en basit varlığı meydana getiren değerleri teker teker tetkik etmek gerekir. bir. Tekamül edebilme değeri. Bu değer varlığın tekamül ederek tesir alanının irade ve şuurla gelişmesinde en mühim rolü olan değerdir. Bu değer irade safhasından itibaren daha belirli bir hal alır ve birçok hususlarda diğerlerinden ayrılan bir kimliğe sahip olur. İrade safhasına kadar belirsiz ve diğer değerlerin hakimiyetinde bulunan bu değer bu sefer diğerlerine tesir etmeye başlar. Varlıkların irade safhasına yükselişleri ruhluk hassasını kazanmaları anlamına gelir. iki. Tekamüle yardımcı olma değeri.
Bu değer tekamülün ilk safhalarında robot yardımların, sonraları da yine bu yardımlarla ruhluk hassasını kazanan tekamül edebilen değerin bir laboratuvarı halindedir. üç. Tekamül ettirici değer. Robot yardımların mutlak nizama uygun olarak tezahürünü sağlayan değerdir. Dünyada varlığı gözle görülür hale getiren, varlıkta mevcut olan tekamüle yardımcı değerdir. Diğer iki değer bu değerlere tesir ederek veya ondan yararlanarak dünya ve benzeri yerlerde tezahür edebilir. Bu değerin tezahür edebilmesi, var olduğunun idrak edilebilmesi içinse maddi hiçbir tezahürü olmayan diğer iki değerin mevcudiyeti şarttır. Diğer iki değer ancak tekamüle yardımcı değerin mevcudiyetiyle mevcudiyetini belli eder. Her varlık üç değeri içerir denildiğinde siz bu üç değeri içeren zerreleri düşünebilirsiniz. Halbuki vaziyet şu şekildedir. bir. Mutlak nizamın hüküm sürdüğü maddi manevi bütün mekanlar tekamüle yardımcı değerlerle doludur. iki. Mutlak nizamın hüküm sürdüğü maddi manevi bütün mekanlar Tanrı'nın yardımlarıyla doludur. üç. Maddi manevi bütün mekanlar tekamül eden değerlerle doludur. Fakat bu değerlerin varlık olarak hissedilebilmesi ancak üçünün bir arada oluşuyla mümkün olur. Bu üç değer maddi ölçülerine göre ne artar ne de eksilir. Bütün hakikatler, bütün bilgiler, Tanrı'nın hiçbir tarzda sınırlandırılmasına imkan olmayan yardımları, bu üç değerin mutlak nizama uygun olarak bir araya gelmeleri sonucunda husule gelir. Daha doğrusu bu üç değeri biz analiz metodu esasına göre ayrı ayrı tetkik ediyoruz. Hakikatte ise onları bu şekilde tasnif ederek ayırmak ve maddi kalıplar içerisinde izah etmek mümkün değildir. Bu üç ayrı değer ki her zerre bu üç değeri içerir, seyyal bir tarzda birbirleriyle münasebetlidirler. Her varlık bu üç değeri içerir. Fakat varlıklardaki değerler o varlıkta sabit değildir. Daima değişir. Giden değerin yerini yenisi alır. Böylelikle de varlık izahı imkansız bir seyyaliyet içerisinde ve daima değişerek varlıklık hassasını korur.
Ruh. Ve daima değişen bu varlıklar arasında daima büyüyen ve değerlenen değerler hasıl olur ki, biz bu değerleri ebediyen var olacak bir ağacın daima büyümek imkanlarına malik meyvelerine benzetebiliriz. İşte bu meyveler ruhlardır. Ruhlar iki türlü düşünülebilir. A. Değer olarak, B. Varlık olarak. A. Ruhların değer hali onların diğer iki ana değerden ayrı yorumlanmaları halidir. B. Ruhların varlık hali. Onların iki ana değerle bir arada yorumlanmalarından hasıl olan bir haldir. Ruhlar daima varlık halinde tezahür ederler. Fakat onları değer halinde düşünmekte de yarar vardır. bir. Her ruhun bir tesir alanı ve mutlak nizama uygun olarak almakta olduğu yardımlar vardır. iki. Her ruhun almakta olduğu yardımlar seyyaldir. Giden yardımın yerine yenisi gelir. Ruh değişen yardımlara ve ana değerlere rağmen bir an bile ana değerden mahrum kalmaz ve varlıklık hassasını kaybetmez. üç. Her ruh daha üstün bir tesirin alanı içerisindedir. dört. Her ruhun veya tekamül etmekte olan bir varlığın bir tesir alanı vardır. beş. Tesir alanları da üç değerden oluşan varlıklardır. altı. Ana değerlerden hasıl olan varlıklar, varlıklarda tekamül eder. İzahı imkansız bir seyyaliyet içerisinde cereyan eden bu hal, mutlak nizama uygun olarak cereyan eder ve varlıklar şuurla gelişen ruhların tekamül alanı halinde tezahür eder. yedi. Varlıkla varlıklar arasında fark yoktur. Her varlık varlıklar halindedir. Üç değerden hasıl olan en basit bir varlığın kendisi gibi var olanlarla derhal irtibata geçişi onun varlık halinde tezahür edişi sebebiyledir. bin seksen sekiz. Düzen. Düzensizlik de bir düzendedir. bin seksen dokuz. Benimsetici metot. Bu bilgiler her şeyden önce benimsetici metoda dayanan bilgilerdir. Benimsetici metotla ise kelimelerle izahı mümkün olmayan bazı hadiseler çeşitli yönlerden ve hatta bazen birbirlerinin zıttı imişler gibi ele alınırlar. Mesela ortada ilk oluş gibi tam anlamıyla izahı mümkün olmayan, kelimelere sığdırılması imkansız bir hadise vardır. Bu hadise muhtelif yönlerden ele alınarak izah olunabildiği gibi, hadisedeki safhalar evvela bir isimle, sonra da başka isimlerle izah olunabilir.
Bütün bunlardan gaye, öğrenene kelime ve maddenin baskısından kurtularak manevi hadiseleri daha iyi tetkik etmek imkanını vermektedir. Manevi hadiseler, maddi izahlardan yararlanarak fakat madde izahına yarayan kelime hudutlarını aşarak anlaşılabilir. Hadise değerce yükseldikçe kelimenin kudreti ve ifade ettiği anlam zayıf kalır. Tanrı'yı ilk halk edilenleri veya ilk var edilenleri izahtaysa kelimeler hiçbir rol oynayamaz. Siz ancak kelimeleri basamak olarak kullanarak ve bu merdivenden yararlanıp madde sınırlarını aşarak, tefekküre başvurarak liyakatiniz oranında yüksek hakikatleri zerre kabilinden de olsa anlayabilirsiniz. Yüksek hakikatlerden zerrenin değeri ise tasavvur edemeyeceğiniz kadar büyüktür. bin doksan Eksik Dünya Bilgisi. Bir bilgi doğru veya yanlış gözükebilir. Yanlış gözüken bilgiler bazen doğru sanılanlar kadar öğretici olabilir. Dünyadan elde edilebilecek bütün bilgilerse eksiktir. Sizler eksiklikleri idrak ede ede tekamül edebilir. Bu ve buna benzer esasları öğrenip benimseyerek şuurlu tekamüle yükselebilirsiniz. bin doksan bir Değerler ve Varlık. Bir çanak düşününüz. Bu çanak değerlerle dolu olsun. Bu çanağa mutlak nizamın hudutları, çanağın içerisindeki değerleri de ilk var olanlar olarak farz edin. Bu değerler, hassalar bilindiği gibi hem ayrı ayrı hem de bir arada tetkik edilebilir. Ayrı ayrı tetkik edildiklerinde hassalar halindedir. O zaman bu değerlerin içinde bulunduğu farz olunan çanağın cidarı düşünülemez. Çünkü o cidarın herhangi bir varlıktan meydana gelmiş olması gereklidir. İlk değer halindeki hassalarsa varlık değildir. Çanağın içerisindeki varlık halindeki değerler üç hassanın bir arada düşünülmesinden hasıl olmaktadır. Bir arada düşünülen değerlerden hasıl olan varlıklarsa hem tekamül ederler hem de tekamülde rol oynarlar. Üç hassadan meydana gelmiş bulunan her varlık tekamül eder, ettikçe de tesir alanı genişler. Bir varlığın tesir alanının genişlemesi demek, o varlıktaki tekamül edici hassanın değerlenmesi demektir. Tekamül etmekte olan varlıklarsa ancak liyakatleri oranında bu değerlerden yararlanabilir.
Varlıkların bizzat varlıklarında ve cidarlarındaki değerlerden yararlanabilmeleri plana göre cereyan eder. Planı varlıklarda tatbik edense tekamül edici hassalardır ki buna öteden beri melekler denilmektedir. Melekler iki kısma ayrılarak tetkik olunabilir. bir. Her varlığın varlık olabilmesi için gereken meleklik hassası. iki. Her varlığa mutlak nizamı tatbik eden yüksek idareci varlıklar. Yüksek idareci varlıklarla herhangi bir varlık arasındaki münasebetlerde mutlak nizamı dolduran hassalardan tekamüle hizmet eden hassaların rolü çok büyüktür.